İnneke entet tevvabur rahim. Allah'ın şanını burada metheyledi ki o tevbe kabul etsin. Çünkü dedi sen tevvab-ı rahimsin. Tevvab-ı rahim yalnız sensin. Hasr ile. Yani sen tevvab ve rahimsin. Bu isminin şeni yani tevvab tevbeleri kabul eden. Sen affedersin, tevbeleri kabul edensin. Ve rahimsin, tevbeyi kabul edip günahları affettiğin gibi tevbe edenlere mükafat verirsin, hitap etmezsin. İkincisi bununla beraber hasrediyor burada. Harfi tarifle gelmiş. İnneke ente tevvabur rahim. Tevvab-ı rahim sensin. Senden başkası affedemez. Senden başkası bizi kurtaramaz. Senden sana sığınırız. Yalnız sana geliyoruz, senden affımızı istiyoruz. Başka bir şeye sığınmıyoruz. Filan bizi kurtarır. Şu bizi kurtarır. Veyahut da işte ben iyiyim, bana bir şey olmaz. Böyle şeylere kendi amelimizi beğenmek veya şu amel beni kurtarır. Böyle şeylerimiz yoktur. Tevvab ve Rahim yalnız sensin. Sana gelir, senden af ister. Tevvab tevbeleri kabul eden dedik. Rahim, peki tevbeyi kabul etti. Rahim nedir? Tevbeyi kabulle beraber o tevbe edene hitap etmez. Yani azabı kaldırdığı gibi üstüne bir de rahmet eder, mükafat verir. Şimdi mesela bir adam bir suç işledi, geldi özür diledi senden. Sen dedin tamam bağışladım. Bağışladım dedin, yani cezayı terk ettin. Ceza vermedin. Ama bu demek değil adama üzerine bir de üstüne ikram edesin, şey yapasın. İnsan yani affeder ama affı çok sevmez. Affetmek ayrı, affı sevmek ayrı. Allahu Teala tevbeyi kabul ettiği gibi o kul hani ama zamanında işlemişti. Böyle tamam affedin ceza vermiyorum ama bunu da işledi. Yani bir sabıka kaydı gibi bir şey oluşturuyorsun sen. Allahu Teala öyle yapmaz. Üstüne onu seviyor. Tevbe etmeyi ve tevbe edeni seviyor. Rahimdir, şefkat ediyor, merhamet ediyor, üstüne ihsan ediyor. İnna Allah yuhibbu tevvabin. Bu ayete dikkat edin bak. Allah tevbeleri kabul eder demedi. Allah tevbe edenleri seviyor. Bir ameli salihtir ha.
Ya. Yeter ki Allah'tan kaçmasın, başka bir şeye sığınmasın. Beni Allah'tan şu korur demesin, o korur bu koruru bırak. Günahları yalnız Allah affeder. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ اِلَّا اللّٰهِ. Allah'tan başka hiçbir kimse günahları affetmez. Bunu bilecek, yüzünü yere edecek, kusurunu itiraf edecek. Diyecek ya Rabbi geldim, cürmümle geldim, beni affeyle, yapmayacağım. O zaman Allah-u Teala rahmetini sana, o nihayetsiz rahmetini açar. Hoş geldin diyor yani. Gel. Ama eğer ki görse ki sen ona tevbe etme değil başkalarına sığındın, o zaman sana da azap eder. O sığındığına da, eğer ki o sığındığın kendisini tamamen bundan tebriye edip bu şeye alet olmamak için elinden geleni yaptıysa kurtarır. Yoksa o sığındığını da alır. Sen nasıl buna izin verdin diyor. Hatta bak Allah öyle gayyurdur ki burada şirki bak ne derece affetmiyor şirk. Cansız putlar, onları bile cehenneme koyar, cennete değil. Allah'tan gayrı ibadet edilen ne varsa cehenneme koyar. Putlar cehennemde değil mi? Güneş, ay, yıldızlar cehennemde değil mi? Cennette ibadet, Allah'tan gayrı ibadet edilen hiçbir şey o cennette yoktur. Cennette yıldızlar yok. Güneş, ay yoktur.